Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni gün hangi saatinde izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz diyorum. Sabahsa günaydın, öğlense merhaba, iyi günler, akşamsa iyi akşamlar diliyorum hepinize. Bugün sizlere ıspanağı buzluğa atma yöntemini paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Elinizin altında ıspanak olması, eğer ki seviyorsanız muhteşem lezzet diyorum. Yemeğini yapın, püresini yapın, ıspanak yapın, çorba yapın. Ne isterseniz yapabilirsiniz. Ben bu şekilde buzdolabı poşetlerini koyaraktan buzluğuma attım. Şimdi kullanacağım için hepsini çıkardım. Sonraki videolarımda neler yaptığımı zaten paylaşacağım. Ispanaklarımı öncelikle çok güzel yıkıyorum. İyicene ıspanaklarımı yıkadıktan sonra istediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Ben şu şekilde keseceğim. Daha sonrasında çıtır çıtır, o kadar güzel ki gerçekten taptaze.
Hadi bitti, gel. Al telefonu al. Tamam.
Yok yok.
Al. Hemen yapalım.
Evet, iyicene doldurduktan sonra istediğiniz kadar doldurabilirsiniz. Ben ağzına kadar doldurdum. Daha sonra pipet yardımıyla havasını aldım. Bakın. Havasını aldıktan sonra ağzını iyicene bağladım ve buzluğuma attım ve sonuç, bakar mısınız ne kadar güzel dondurulmuş ıspanaklarım hazır. Şimdi kullanacağım için çıkardım ben. Evet, beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirim için de zil tuşu var, basarsanız çok sevinirim. Güzel videolarımla, gezmeli videolarımla, farklı vloglarımla ve tabii ki hmm, efsane yemeklerimle tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun, sağlıkla kalın.